Önce maskemizi takıyoruz o zaman. Sonra hırkamızı alıp devam ediyoruz, bakalım neler göreceğiz. Benim güzel düldülüm yolun kenarında bekliyor. Çünkü neden? Bu kısımda karavanların giriş ücreti tam tamına 54 lira. Yanlış duymadınız. Burada günlüğü 54 liradan kalıyorlar. Aylık da 350 TL. Aylık olarak. Normal binek araçlar ise şunlar. 9 TL günlüğü var. Aylığı da 140 lira civarında. Burası tam bir karavan cenneti olarak görünse de aslında sadece karavan yok. Burası tam bir aktivite merkezi.
Tatilim ya, bol yürürüm, şey yaparım.
O ne lan?
Buradayım.
Hadi bir.
Ne yapıyorsun? Günaydın sana da. <laughs> Günaydın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi kalk. Hadi. Hop, nereye, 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 nereye? <laughs> Günaydın. Günaydın. Siri gel buraya. Gel. Otur. Çak. Aferin sana ya. Aferin.
Yeni günden, yeni hikayeden herkese kocaman bir merhaba. Bugün Siri ile beraber size çok güzel bir haber vermeye geldik. Maltepe Karavan Parkı'na yakın bir yerlerde 3 günlük karantinamızı dün tamamladık. Gecesinde hastaneye gittik. Az önce de sonuç geldi. Negatifmişim. Bu şu demek oluyor. Benim testimde herhangi bir virüs belirtisine rastlanmamış. Buna çok sevindim çünkü testi verdiğim andan itibaren sonuç gelene kadar şey düşünmeye başladım. Acaba öyle mi? Acaba boğazım mı ağrıyor? Acaba belim mi ağrıyor? Acaba eklem yerim mi ağrıyor? Acaba o mu? Acaba bu mu diye böyle kendi kendimi strese sokmaya başladım. Normalde hiçbir belirti ya da semptom, herhangi hiçbir şey yok. Yani ne baş ağrısı, ne boğaz, ne bilmem ne. Ama 3 gün boyunca burada sessiz sakin bekledim ya. Bir de onun böyle kurdum herhalde kafamda. Ya acaba kaptım da ben belirti mi göstermiyorum falan diye kendi kendimi böyle çok düşündüm düşündüm. Sonra testi vermeye gittim. Testin sonucu çıkana kadar, bu sabaha kadar gerçekten böyle kalbim küt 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 atıyordu. En ufak şey, he, öksürüyor muyum ben? He, hırıltılı mı nefes alıyorum falan oldum. Ama ve lakin hepsini geride bıraktık ve sonuç olarak gidiyoruz. Nereye mi? Evimize. Evime gitmeden önce sizin karşınıza geçmek istedim. Çünkü açıklamam gereken iki nokta var. Birincisi koronavirüs testini nasıl oldum? Özel hastanede falan olmadım. Çünkü özel hastanede en düşük rakam 250 lira. Devlet hastanesinde çok gittim geldim böyle, hani yaptırsam mı yaptırmasam mı diye. Çünkü çok kalabalık ve çok yoğun. Ben de buna çözüm olarak burada Anadolu yakasında en böyle sakin hastaneyi seçmeye çalıştım ve gece 3.30 gibi gittim hastaneye. 3.30'da testimi verdim. Biraz sakin bir zamana denk geldi ve bugün öğlen olmadan testim çıktı. Yani test sonucumu aldım. O anda video çekip çekmemekte çok gidip geldim. Çünkü çok çirkin bir görüntüydü. İnsanlar kendi derdinde. Yani herkes virüs müyüm, değil miyim, ay öldüm mü, kaldım mı derdinde. Ben çift maskeliyim, eldivenliyim, üstüne de şöyle yapmışım, hiçbir yere dokunamıyorum falan. Telefonu o anda çıkartmak ve video çekmek bana çok cazip gelmedi açıkçası. Kulak çöpünden daha ince bir çubuk ama daha uzun bir çubukla önce boğaz kısmından bir sürüntü alıyor. Bu biraz mide bulandırıcı, birazcık böyle ö ö yapabiliyorsunuz. Ondan sonrasında da bir burnunuzdan sürüntü alıyor. Orada da mümkün olduğu kadar kendinizi rahat bıraktığınızda sanki böyle tuzlu su kaçmış gibi burnunuza, böyle denizde yüzerken tuzlu su kaçar ya. Onun gibi anlık böyle iç gıcıklığı, o kadar böyle kötü oluyorsunuz. Ama devam etmiyor. Tabii burada kasarsanız, böyle sıkıntıya sokarsanız buradaki sızı bir saat falan sürüyormuş eğer böyle kasarak test verirseniz. Umarım nasip olmaz, bir gün test vermezsiniz de verirseniz aklınızda bulunsun. Burnunuzda işlem yapılırken mümkün olduğu kadar kendinizi gevşetmeye çalışın ki canınız acımasın. Ben gerçekten çok korkuyordum ama hiç canım acımadı.
Evet, testler bu kadar. 3 gündür sizden ayrıyım. Onu da hemen hızlıca açıklayıp artık yola çıkmak istiyorum. Çok konuşuyorum çünkü aileme kavuşmak istiyorum ya bugün artık. 3 gündür buradayım. 3 gündür karavan parkına diye geldim ama karavan parkında giriş ücreti 54 lira olmuş. Yani günlük bir karavanın giriş ücreti 54 lira. Normal binek arabaların 9 lira. Bunlar 3 aydır yeni fiyatlar. Daha öncesinde çok ucuzdu. Yani binek araba muamelesi yapıyorlardı ama şu an karavan muamelesi yapıyorlar ve tuzlu biraz. Bu yüzden karavan parkında kalmadım. Daha böyle sakin bir yerde kaldım ama buraya yakın. Elektrik yok, su yok. Böyle zaten güneş yok. 3 gündür adam akıllı güneş açmadı, yağmur yağıyor derken ben ne çekeceğim diye düşündüm. En iyisi dedim Sıla 3 gün sen şarteli kapat. Hem dinlen hem karantinaya al kendini. Gerçekten de öyle oldu. Kendimi karantinaya aldım. Tek içimde şu parkı çekmek kaldı ama onun için de telefonuma güvenemiyorum. Yağmur çiseliyor. Yağmur içine kaçarsa üst tarafları hep bunun kırık çünkü. Artık içindeki mekanizma görünecek neredeyse. Bir damla su gider bir şey olur diye korkuma çekim yapamıyorum. İstanbul'a gidip yeni kamera alabildiğimde bunu başarırsam eğer buraya gelip hem karavancı arkadaşların evlerine misafir olabiliriz. Güvenlik tedbirlerini alarak. Hem de size bu güzel alanı göstereyim. Çünkü burası Avrupa'nın en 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 büyük parkıymış. Gerçekten de öyle ama çok aktivite var içeride. Çok. Neyse çenemiz düştü artık gidelim. Ben ailemi çok özledim. Gideyim ve onlarla böyle oturayım bir kahvaltı yapayım. Bakalım neler olacak bundan sonra. Sonunda şu tabelayı gördüm. Köprüden önce son çıkış. Geldim. Yettim. Şimdi buradan artık evime gidiyorum. Yağmurla geldim resmen. Şuraya bakar mısınız? Nasıl bir hava? Nasıl bir hava? Bence gökyüzü mutluluktan böyle yapıyor. Şimdi buradan FSM'ye devam. Çünkü benim 15 Temmuz'a girmeye hakkım yok. Bu yüzden yolum biraz uzuyor. Buradan Beşiktaş'a çıkacağım. Oradan da devam.
Özlemiş misin buraları? He? Özledin mi? Hiç özlemedin değil mi? Ama ailemiz var. Ben de hiç özlemedim ama ailemi özledim. Gidelim onların yanına. Gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim. Oy kurban olsunlar seni verene. Oh. Karanlıkta kalıyorsun zaten. Çok karanlık. Elini salladın görünüyor. <laughs> Evet, sonunda geldim. Başardım. Yalnız ablama aldığım hediyeler ne kadar çokmuş. Azar azar almıştım da biriktirince kocaman olmuşlar. Neyse. O zaman ben bir gideyim bizimkileri göreyim.